Bugün birkaç tarp denemesi yapacağız. Bu tarplar eğer 3'e 3'ten daha büyük bir boyuttaysa fiyatları 500, 600, 700 hatta daha yukarılara kadar çıkabiliyor. Ama bu tarpları almanın gerek olmadığını düşünüyorum. Sonuçta eğer ki maddi durumunuz müsait ve yüksek kaliteli ürünler almak istiyorsanız tabii ki alabilirsiniz. Ama giriş seviyesi için 3'e 3, 3'e 4, 3'e 5 herhangi bir branda işinizi bu ölçüde yeterince görecektir. Şimdi kendi denememiz olan, kendi yaptırdığımız 3'e 5 bir brandayla birkaç tarp denemesi göstereceğim. Bu şekilde fırça sapları var arkadaşlar. Bunlar 1 metre, 2 metre, 3 metre boyunda satılıyorlar. Bunları da tarpın ayakları olarak kullanacağız. Şu şekilde açıp istediğimiz boyutta sıkıp kullanabiliyoruz. İstediğimiz büyüklüğe getirip daha sonra sabitliyoruz. Evet, başlayabiliriz. Şimdi brandamızı açalım ilk başta. Şimdi güneş vurmasın kafana diye oğlum ben sana tarp yapacağım burada. Gölge yapacağım. Evet, tarpı bağlamak için bu şekilde herhangi bir çamaşır ipi kullanabiliriz. Bu çamaşır iplerini kullanacağımız tarp çubuklarının yaklaşık 1,5 metre boyunda kesmemiz gerekiyor. Tarpların iplerin ucunu sabitlemek için kazık tarzında malzemeler kullanıyoruz. Bunlar çadır kazıkları. Ama herhangi bir sopa da kullanabiliriz bunun için. Ve bu kazıkları çakmak için yumuşak zeminlerde sıkıntı değil ama biraz sert bir zeminlerde işte çekiç veya bir balta sapı kullanabilirsiniz. Baltanın tersiyle çakabiliriz.
Öyle sanıyorum ki uçmaması için öncelikle karşı ucunu yere sabitlememiz gerekiyor. Ya birkaç kişiyle bu işi yapıyorsak sonuçta iki arkadaş bu işi yapıyorsak sonuçta birisi tutarken diğeri yapabilecektir. Evet, gerçekten zemin sert. Zemin gerçekten sert olduğu için baltamızı kullanıyorum. Evet. Yeterli. Şu an kurulumu tamamladım. Evet, şimdi tarpın etrafında dolaşalım ve görelim ne yapmışız. Hava biraz rüzgarlı. Rüzgarlı havalarda tabii açık alanlarda tarp kurulumu zor oluyor. Eğer ki imkanınız varsa tabii bir veya iki kısmını ağaca bağlamanız tabii ki daha kolay olacaktır ve daha sağlam olacaktır.